Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün size Alinazik yapacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bildirim tuşunu açınız, her zaman tariflerimden haberdar olursunuz. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar tavamızın üzerine patlıcanlarımı aldım. Patlıcanlarımı birkaç yerine şöyle kesikler atıyorum. Ve iyice solduruyorum. İyice. Patlıcanlarımız yavaş yavaş pişmeye başladı. Sağını solunu her tarafını döndürerek pişiriyoruz. Arkadaşlar patlıcanlarımız közlendi. Şimdi onları soyacağız. Patlıcanlarımızı böyle küçük küçük doğruyoruz. Şöyle. Üçünü de bu şekilde doğrayacağım. Böyle önce böyle yapıyoruz. Sonra bunları doğruyoruz. Hepsini güzelce doğrayalım. Arkadaşlar patlıcanlarımı doğradım. Tabağıma aldım. Şimdi 3 diş de sarımsağımı çok küçük bir şekilde doğradım ya da rendeleyebilirsiniz. Şimdi bunun içine yoğurdumuzu ekliyorum. 3. Artık bu yoğurt sizin zevkinize göre, az yoğurtlu iyi severseniz ona göre damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar toplamda 2 kase yoğurt kullandım. 2 kişilik yapıyorum ben. Onun için 2 kase kullandım. Bunun içine damak zevkinize göre tuzunuzu, ben bir çay kaşığı attım ve karıştırıyorum.
Arkadaşlar 250 gram çekilmiş etimizi, kıymamızı şimdi pişireceğiz. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı koydum içine. Kavrulana kadar pişireceğiz. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı salçamızı karışık salça içine ilave ettim. Şimdi biraz tuz atıyorum. Biraz karabiber. Salçayı zevkinize göre, salçalı seviyorsanız salçalı atabilirsiniz. Sevmiyorsanız da atmayabilirsiniz. Şart değil salça. Şimdi bunları karıştırıyorum. Arkadaşlar bunun üzerine de ısıttığım tereyağdan gezdiriyorum. Üzerine de ufak ufak doğradığım maydanozları serpeliyorum. Üzerine aynen jülyen kestiğim biberlerden de şöyle yerleştiriyorum. Ali Nazik servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.